Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Zaten herkes biliyordur bunu ama ben yine de bilmeyenlere çekiyorum. Google'umuzdan ilk önce Android Oyun Club yazacağız. Yine gireceğiz. Ama bu sefer farklı bir şey olmuş. Yine R A R'dan çıkarmayı falan da gösterebilirim. Buradan bir dakika. İnternetim birazcık yavaş. Kusura bakmayın. Minecraft yazacağız. Evet, şimdi siz istediğiniz sürümü yükleyebilirsiniz. Ama e, en Minecraft'tan en benzeri on dört nokta doksan dokuz. Onu yükleyebilirsiniz mesela. Mesela bunu yükleyelim diyelim. Hmm, bakalım. Tamam. Alttaki yeşile tıklayalım. Şimdi bu bazen Rus sitelerine falan gitmiş ya. Ama eğer normal yüklüyorsa bir şey söyleyemem. Bakalım. Evet. Şu e, fark ettiyseniz sayfayı yönlendiriyorsunuz diyor. Yanında bir şey var. Orası Rus sitesi. Yani Rusça yazılar var. Görebiliyorsunuz. E, nasıl indireceğiz diyorsanız ilk önce buna basın. Sonra bu e, tik işaretini atın. Sonra da bu maviye basmanız yeterli. Nasıl olsa bu aşağıdan çek, e, aşağıdan indirecektir. Tamam. Şimdi bunun inmesini bekleyelim. E, yüklenmiş. Buradan hemencik dosya yöneticisine giriyoruz ve normalde zaten kendisi yüklüyor. Ama eğer yüklemediyse dahili, dahili birime tıklayacaksınız. Bir dakika size göstereyim. Yani dosya yöneticisi, tüm dosyalar, dahili dep birimi ve buradan Download'a giderek buradaki şeye basarak, ama eğer ayarlarda da bir bilinmeyen kaynaklar var. Orayı açacaksınız ve yükle dediğinizde zaten kendisi yükleyecek. Ama benim zaten olduğum için belki yüklemeyebilir. Ee, bunu yapan Toprak Koç'a da e, teşekkürlerimizi iletelim.
Buradan zaten kendisi yüklendiği için yani bir şey olmayacaktır. Hiç e, korkmayınız. Mesela telefonuma virüs bulaştı falan diye. Hiç korkmayınız. Devam ediniz. Aç dediğinizde zaten oyuna gireceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.